Bir önceki dersimizde alma sanatını öğrendik. Şimdi, uyanmış dişilin en keskin silahına, sezgilerine odaklanıyoruz. Ama burada büyük bir tuzak var. İçindeki ses sana o seni seviyor, geri dönecek dediğinde, bu senin yüksek benliğinin sesi mi, yoksa korkan egonun uydurduğu bir kuruntu mu? Eğer bu ayrımı yapamazsan, bir hayal dünyasında hapsolursun. İşte gerçek sezgiyle ego kuruntu arasındaki üç net fark. Fark 1. Sezgi sakindir. Kuruntu panik halindedir. Gerçek sezgi fısıldar. Sakindir, nötrdür. Biliyorum, her şey yolunda der. Arkasında bir aciliyet yoktur. Kuruntu ise bağırır. Acelecidir. Hemen bir şey yapmalısın, yoksa onu kaybedeceksin, der. Eğer içindeki ses seni anksiyeteye sokuyorsa, o sezgi değildir. O korkudur. Fark 2. Sezgi sen odaklıdır. Kuruntu o odaklıdır. Sezgi sana seninle ilgili bilgi verir. Sen güvendesin, sen değerlisin der. Kuruntu ise sürekli onunla ilgilidir. Şu an ne yapıyor? Başkasıyla mı? Beni düşünüyor mu? Eğer içindeki ses sürekli dedektifçilik oynuyorsa, bu ruhsal bir bilgi değil, zihinsel bir gürültüdür. Fark 3. Sezgi sonuca takılmaz. Kuruntu kanıt arar. Sezgi, bilme halidir. Kanıta ihtiyacı yoktur. O döner ya da dönmez. Sen içsel olarak huzurlusundur. Kuruntu ise sürekli dış dünyadan kanıt arar. Plaka sayılarına, saatlere, sosyal medya beğenilerine takıntılıdır. Bak 11-11 gördüm. Demek ki seviyor diye sürekli kendini ikna etmeye çalışır. Uyanmış dişil, dışarıdaki işaretlere değil, içerideki o sessiz ve sakin bilme haline güvenir. Bu içsel sesi ayırt etmek, kuruntu tuzağından çıkıp sezgisel gücüne kavuşmak demektir. Zihnindeki gürültüyü susturup, ruhunun o saf sesini duymak ve netleşmek için İkiz Alev Ayrılık Ağı Şifa Rehberliği seansımızda sana bu frekans ayarını yapabiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. UJSIK Online.